Bilim insanları uyarmış hocam. Mega güneş patlaması iki bin yirmi beşte tüm sistemleri çökertebilir. iki bin yirmi beş çok konuşuluyor. Bir şeyin eşiği mi iki bin yirmi beş?
Şimdi Türker, bir örnek vereceğim. Aslında mega güneş patlaması bin dokuz yüz yirmi bir yılında da yaşandı. Bak bunu atlıyorlar. Birçok arkadaşımız da atladı. Ben kısa bir not aldım çünkü çok önemli. O dönem mega güneş patlaması yaşandı. Ne yazık ki iki bin yirmi beşte de bütün ibareler mega güneş patlamasını gösteriyor. Bunun adı ne biliyor musun? Büyük elektrik kesintisi. Hani var ya, biz diyoruz ya, işte o korkunç olacak. Peki bin dokuz yüz yirmi birde ne oldu? İspanyol gribi vardı. İspanyol gribi o mega güneş patlamasının önüne geçti. Çünkü o zaman doğru dürüst elektrik çok kullanılmıyordu. Yani en fazla aydınlatma amacıyla kullanılıyordu. Bankalarda falan yok öyle bir şey. Bilgisayar falan yoktu Türker. Yani elle daktilo öyle yazıyorsun. Ve dolayısıyla o dönem santraller iflas etti, patladı. Amerika'da özellikle New York'ta birçok santral patladı. Ondan sonra evlerin elektriği kesildi. Yaklaşık işte iki hafta falan sürdü. O iki hafta sonra hani normale döndü. Bugün olsaydı o iki haftalık bekleme süresi dünya ekonomisi çökerdi. Şimdi mega güneş patlamasının seksen sekiz yıllık döngüsü bitiyor iki bin yirmi beşte. Korkunç günler bekliyor dünyayı.
Öyle mi diyorsunuz hocam?
Korkunç yani, hiç ötesi berisi yok. Ee, büyük şeye hazırlıklı. Hatta ben şöyle bir şey söyleyeyim. Yani insan insanların içini karartmak istemiyorum ama Türkiye'de bazı bankaların önlem aldığını biliyorum.
kırk bir.
Mesela bazı bankalar İstanbul merkezli, Ankara'daki şubeler, buradaki serverlarını devre dışı bırakıyorlar. İstanbul'da bir şey olduğu takdirde diye. Mesela depreme hazırlık amaçlı. Ankara'daki serverlarıyla çalışıyorlar. Birçok banka bu konuda deneme yapıyor. Onu da söyleyeyim. Ama bu güneş patlaması deprem olayının da ötesinde her şeyi patlatacak. Yani ne santral kalacak ne elektrik şeyi. Evet, büyük jeneratörleri olanlar kaç gün dayanır, ee, kaç gün gider bunları bilemiyoruz. Ama büyük güneş patlaması o dediğimiz bankaların kapılarının bir gün açılmamasına sebep olabilir. Ee, ileriki zamanda açılabilir ama en korkulan ne? Onu söyleyeyim.
O yüzden hep fiziki hocam ya. Altında, dolar ne alıyorsan T L hepsi fiziki olmalı.
Fiziki olmalı. Ama daha da korkunç o işte. Çok doğru bir yere geldin. Fiziki olmadığı için o bir ve sıfırlar var ya bilgisayarlarda kullanılan programlardaki bilgisayar program. Ne yazık ki o yazılımların yer değişmesinden korkuluyor. Eğer öyle bir mega güneş patlamasında o bir ve sıfırlar yer değişirse hiç kimsenin hesabı, hiç kimsenin oradaki varlığı garantide ve güvende olamaz. Çünkü hiç kimse o işin içinden çıkamaz. Bunun anlamı dünyada kaos ve son demektir.
Kaos olabilir. Ekim ayında neler olacak? Birazdan konuşacağız.
Yani.
Ekim'i, Ekim'de insanları neler bekliyor? Türkiye'yi neler bekliyor? Haluk hocamızın önemli bir uyarısı var. Ekran başında kalın. Dakikalar sonra konuşacağız. Ve tarih veriyor zaten. Çok güzel yazmış arkadaşlar alt tarafa. Şimdi kırk sekizi verelim. Kara deliğin sesi.
Yayınlandı hocam. Tabii kara deliğin aslında o sesi bir takım bazı bulgularla birleştirilerek e, yayınlandı. Meşhur kara deliği. Evet, sesi verin bir dinleyelim.
Bu sesi hatırlıyorsun değil mi?
Neydi hocam bu?
Bu sesin aynısı İstanbul'da duyulan bir ses vardı.
Yunanistan'da.
İstanbul'da hani sen yayınladın ondan sonra.
Evet, evet, evet.
Aynı ses. Bir uçak vardı. Bu uçak sesi değil.
Bir de Yunanistan'da vardı hocam. Selanik'te insanlar e, şeyi arıyor. Sokaklara döküldü. Yerin altına kulak veriyorlar. Sanki o ses. Bir açın tekrar.
Aynı ses. Aynı ses İstanbul'da çıktı.
Dinleyelim.
Atina'da çıktı. Şeyde, Selanik'te çıktı. Burada çıktı. Şimdi burada. Aynı ses. Ve ben bu sesi Türker birebir duymuş bir insanın bulunduğum bölgede.
Korkutucu bir ses hocam.
Gece uyandım, zıpladım gece ikide. Aynen yerleri dinledim, gökleri dinledim. Yok, çıkamadım. En son NASA bir açıklama yaptı. Uranüs'ün kendi çevresinde dönerken çıkardığı ses bir milyon yıl sonra dünyaya gelmiş hesapta. Hiç inandırıcı değildi.
Hocam e, Temmuz ayında Elon Musk'ın Starlink uyduları Türkiye üzerinden geçiş yaptı.
Evet.
Telefonlarımız çok çaldı. Çok mesaj geldi. Merak ediyorum, Haluk Hoca ne düşünüyor? O uydular aracılığıyla bir şey yapılmış olabilir mi?
Ya uydular aracılığıyla çok şey yapıldığını düşünüyorum Türker. Yani bir kere en başta şu, e, uyduların, Elon Musk'ın uyduları internet dışında, internet dışında her işi yapıyor.
O Starlink'in uydusunun fotoğrafı varsa verelim.
Yani Türkiye'nin gizli bölgelerinden tut.
Yani normalde söylenen şey internet çok iyi olacak dünya için.
Yani işte hesapta öyle ama e, Ukrayna Savaşı'nda gördük ki askeri amaçla da kullanılıyor. Askeri casusluk da yapıyor. Yani Türkiye üzerinden geçerken nereleri ne şekilde tespit ettiği konusuna gelince Elon Musk'ın çok ince hesapları var Türkiye ile ilgili. Özellikle biliyorsun e, bordan elde edilen lityum özelliğine sahip bir ülkeyiz biliyorsun, tek ülkeyiz. Burada bazı kaynakları araştırdığımda saptamıştır o uydular geçerken bir güzel. E, nasıl bir yayın yaptıklarını bilemiyoruz. Yani elektromanyetik dalgaları ne şekilde nasıl yayıyorlar, nasıl yaymaya çalışıyorlar onu da bilemiyoruz o uyduların özelliğini. Tek internet amaçlı gitmediği için. Yani bunlardan insana beyin çipi takmak için kendini yırtan, Mars'a gidip projeler uydurup kendine göre bir ırk kurmaya çalışanlardan e, Türkiye üzerinde geçerken iyilik beklemezsin.
kırk dokuzu verin arkadaşlar.
Bir şeyler yapılıyor yani. Elim e, Bill Gates'in sık sık Türkiye'ye gelmesi gibi.
Hocam James Webb teleskopu bu kez de Jüpiter'i görüntüledi.
Evet.
Bu görüntünün yalan olduğunu iddia eden çok ciddi de bir grup var.
Ee, ay konusunda da o gruplar aynı şeyi söylüyor. Hani Ay'a gidilmediği konusunda.
Jüpiter'in görüntüsü buymuş hocam.
Yani Jüpiter'de hatta şey e, karbon karbondioksit tespit edilmiş.
Evet.
Onu da söyledi. Ama orada sıvı gazlar çok olduğundan yaşama uygun değil dendi. Türker, şimdi böyle şeyleri ancak biz NASA'dan, NASA'dan yani öğrenebiliyoruz.
yedi yüz ışık yılı uzaklıkta.
NASA ne kadar güvenilir? Bunu oturup tartışmak lazım. NASA'nın birçok şekilde yalan söylediğini biliyoruz. Hatta NASA'nın yalan söylediğine dair Dan Brown'un İhanet Noktası diye bir kitabı var. Dünyaya yayılan uzaydan gelmiş bir virüsle ilgili. Bak o da bir virüs ve on yıl önce yazılmış bir kitap. Virüsten önce.
Hmm.
Yani Dan Brown Amerikan derin devleti destekli bir yazar. NASA'yı bu şekilde suçluyorsa Türker, oturup düşünmek lazım NASA'nın güvenilirliğine.
kırk altı evi. Hocam NASA dedim madem, NASA elli yıl sonra Ay'a dönüyor.
Ay'a dönüyor.
Üs kuracağını da açıkladı. Neden hocam? Bayram değil, seyran değil, neden dönüyor?
Yani biraz önce zaten bunun cevabını verdik diye düşünüyorum Türker. Olayın özü şu: dünyadaki işlerinin bittiğini düşünen bir grup elit, reptilyan, şu an dünya dışında yerleşecek gezegen arıyorlar. Ay sadece bir ara istasyon. Zaten açıkladılar amaçlarını. Oraya bir istasyon kuracağız. Yani tren istasyonu gibi düşün. Oraya inip çıkacak kendi uzay araçları. Oradan aldıkları yeni yakıtlarla e, onlar arasında <clears throat> tabii Ay'da çok yüklü miktarda maden de var.
Orada bir tabii maden var Ay'da.
Ay'da bir de su var biliyorsun. NASA uzun süre inkar etti. Ay'da su yok dedi. Ama son iki yıldır Ay'da çok büyük miktarda su rezervi bulundu. Donmuş halde toprağın altında. Yani Ay'da su da var. Su ihtiyacını karşılayacak. Sudan hidrojen elde edilen yeni yakıt türü devreye giriyor roketlerde. Peki o hidrojeni kim açığa çıkartıyor sudaki? Bor. Türk boru. Dünyada en fazla hidrojeni açığa çıkartan Türk boru. Bunu da hatırlatayım.
Öyle mi?
Umarım borla ilgili gerekli önlemler alınmıştır. Tekrar tekrar hatırlatayım da bunu.
Niye hocam? Tehlike mi var?
E tabii ki. Yani Elon Musk'ın bor madenlerini nerede ne olduğunu herhalde bayağı bir güzel o giden uyduları saptamıştır diye düşünüyorum. Yani Türk devletinin bilgisi dışında ne yazık ki bor şu anda gelecekte çok önemli yakıtlardan, katalizör, yakıt katalizörlerinden biri. Bütün bu o su çok önemli.
altmış dokuz arkadaşlar.
Yakıt olarak kullanacaklar hidrojen. O hidrojenin itici gücü çok fazla bugünkü yakıtlardan. Onu da açığa çıkartan bor. Bunu da bir not olarak düşelim.
Düşelim. Hocam bir yandan da Türkiye-Yunanistan gerginliği var. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Yunanistan bizim ekonomik ve siyasi olarak dengemiz ve muhatabımız değildir. Yunanistan'ın radar kilidi atması düşmanca dedi. İki kez F on altı uçaklarımıza F on altılar tarafından yine radar kilidi atıldı. Son olaraksa Girit semalarından S üç yüzlerle, Rusya'dan aldıkları S üç yüzlerle NATO üyesi olan bir ülkenin F on altısına, bizim F on altılarımıza radar kilidi attılar.
Ne yapmak istiyorlar?
Türkiye zaten o açıklamanın devamında da aslında bunun Yunanistan'ın yapmadığı, onu kimin kışkırttığını biliyoruz dedi. Yani onun devamı da var o konuşmanın.
Hı hı hı.
Ee, burada çok açık ve net olarak şu var. Yunanistan bunları yapma kapasitesine sahip değil. Türkiye ile savaşma gücünün olmadığını askeri yetkilileri çok iyi biliyor. Aslında onların siyasileri de biliyor. Buradaki olay arkasındaki Amerika'nın ve İngiltere'nin ve Fransa'nın Türkiye'ye nasıl kışkırttıklarına bakacaksın. Niye Türkiye'nin üzerine Yunanistan'ı salıyorlar? Oraya bakmak lazım çünkü e, çünkü Türkiye korkutuyor artık.
Niye hocam?
Şöyle korkutuyor. Ne yazık ki Türkiye, ne yazık ki demeyeyim, e, değişen dünya düzeninde kendi tercihini kullanıyor. Her ülke kendi tercihini kullanmak durumunda. Dolayısıyla Rusya ile olan bağını kopartmadı. Bu çok önemli. Çin'le olan bağını kopartmadı. Bu Avrupa'yı ve Amerika'yı en fazla korkutan bu. Eski zamanlarda Amerika konuşmayacaksın, yapmayacaksın dediğinde Türkiye yapmıyordu. Hemen hemen direkt Amerika ile birlikte ambargoya uyuyordu. Hatta şöyle bir durum var Türker. Ee, biz bir dönem biliyorsun Çin hava savunma sistemini alıyorduk. Amerika yapmayacaksın dedi. Geri adım attık. Ama ondan sonra işler değişti. Yani unutmayalım bunları. Sonuçta Türkiye onların çizgisinden çıktı. Onların çizgisinden çıkması çok ciddi biçimde Avrupa'yı ve Amerika'yı korkutuyor.
Korkutuyor diyorsunuz.
Yani çünkü en büyük korkuları şu, onu da söyleyeyim. Rusya ve Çin'le işbirliğine girebilir mi? Bak, İran'ın girmesi bir şey ifade etmiyor. İran'ın onlarla birlikte olması Amerika'yı korkutmuyor.
yetmiş yedi arkadaşlar.
Avrupa'yı da korkutmuyor. Ama Türkiye'nin işbirliği yapması korkunç olur.